Yay yükselenler açısından bu ay finansal konular bir hayli ön planda olacak. Spekülatif kazançlarınızla ilgili, yatırımlarınızla ilgili bir takım kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Elinize geçen paralarda artış yaşayabileceğiniz gibi hiç beklemediğiniz konulara da para aktarmak durumunda kalabileceksiniz. Para idaresiyle ilgili önceliğiniz sorumluluklarınızın üzerinde yoğunlaşmalı. Özellikle on Şubat yeni ay sürecinde parasal olarak önemli bir karar almak durumunda kalabilirsiniz. Bu yeni bir yatırım yapmak, paranızı yeni bir şekilde değerlendirmekle de alakalı olabilir. Konunun üzerine titizlikle gittiğiniz takdirde sizin açınızdan en pozitif şekilde durumu yönetiyor olacaksınız. Ayrıca on iki Şubat'ta yer değiştirecek olan Venüs sizin parasal anlamda bereketli bir ay geçirmenize de yardımcı oluyor olacak. Ayın ikinci yarısı itibariyle ise hayatınızda iletişim gerektiren konular ön plana çıkmaya başlayacak. Yeni bir girişim yapmak için insanlarla konuşmak, toplanmak, bir takım sunumlar yapmak durumunda kalabilirsiniz. Arkadaşlarınız da bu esnada sizden fazlasıyla ilgi görmek isteyecekler. Kardeşinizle ilgili bir durum varsa bununla da alakadar olmanız gerekebilir. Planlamadığınız seyahatler söz konusu olabilir. Ancak iletişim gerektiren ve yeni yaptığınız girişimlerle alakalı ayın yirmi birinden sonra çok dikkatli olmanız gerekiyor. Zira yanlış anlaşılmalar, yanlış hesaplamalar, yanlış yönlendirmeler söz konusu olabilir. İletişimdeki hatalar ayın yirmi birinden sonraki süreçte hayatınızda fazlasıyla maalesef yer almaya başlayacak. Elinize geçen paraları değerlendirmek anlamında bu ay farklı bir yaklaşım sergilemek isteyebilirsiniz. Her zaman yaptığınız para değerlendirme işlemlerinin dışında bir şekilde paranızı değerlendirmek, paranızı çoğaltmak isteğiyle hareket etme potansiyeline sahipsiniz. Eğitim, sanat, medya gibi işlerle ilgilenenler bu ay zorlu bir süreç geçirme potansiyeline sahipler. Yaşadıkları bir takım aksaklıklar bu alanlarla ilgili eğer süreç yönetiyorlarsa canlarını sıkıyor olabilir. Disiplinli ve kararlı şekilde olayların üstüne gitmek çözüm üretecektir. yirmi dört Şubat dolunay sürecinde ise yöneticilerinizle alakalı ya da üstünüz konumundaki insanlarla alakalı neticelenmesini beklediğiniz bir durum varsa bu konu aydınlığa kavuşuyor olacak.
Ayın ilk yarısında Oğlak yükselenlerin gündemi bayağı bir yoğun olacak. Bu ay pek çok sözleşme, anlaşma, uzlaşı gerektiren konuda başarı kaydedebilirsiniz. Disiplinli ve kararlı şekilde olayların üstüne gitmeniz gerekiyor. Bilhassa karşıt çıkarlarla ilgili anlaşma zeminlerinin üzerine yoğunlaşmanızda fayda var. Önemli bir müşteriyle olan diyaloglarınızda da pozitif manada güzel gelişmeler sağlayabilirsiniz. Gergin bir ay geçirmenize rağmen başarılı bir ay geçireceksiniz. Özellikle on Şubat yeni ay süreci kendiniz hakkında önemli kararlar almanıza sebebiyet verebilir. Takip ettiğiniz çok önemli ya da özel bir konunun önemli bir gelişme göstermesini sağlayabilir. on iki Şubat itibariyle burcunuzu ziyaret edecek olan Venüs, bekarlara aşk konusunda büyük şans verecek. Güzellik, estetik, kendinizle ilgili bakım faaliyetleri de bu dönemden sonra, yani on iki Şubat'tan sonra tam istediğiniz gibi sonuçlar size getirebilir. Özel ilişkiniz, romantik ilişkiniz de bu ay Venüs sayesinde on ikisinden sonra güzel gelişmeler yaşıyor olacak. Ayın ikinci yarısı itibariyle ise finansal konulara gözünüzü dikiyor olacaksınız. Burada planladığınızın dışında yaşanan bir takım gelişmeler sizi bilhassa ayın yirmisinden sonraki dönemde zora sokuyor olabilir. Beklediğiniz paralarda gecikmeler yaşanabilir ya da bütçelediğinizin çok daha üstünde harcamalar yaptığınızı fark edip kemerleri sıkmanız gerekebilir. Şubat ayı içerisinde eğer takip ettiğiniz bir anlaşma, imzalamak istediğiniz bir sözleşme gibi bir durum varsa bu müşteriyle ilgili ya da karşınızdaki tarafla ilgili her zamankinden farklı yaklaşımlar göstermeniz pozitif sonuçlar almanız açısından önemli olacak. Ayrıca partnerinizle olan iletişiminizde de özel hayatınızda daha anlayışlı ve daha yumuşak tavırlar sergilemenizde fayda var. Bu ay ailenizle ilgili bir takım gelişmeler canınızı sıkıyor olabilir. Annenizin sizin desteğinize ihtiyacı olabilir. Mülklerle, taşınmaz yatırımlarla ilgilenmek için bu ay çok uygun enerjiler de almıyor olacaksınız. Yönettiğiniz süreçler açısından bu ay hem aksaklıklar yaşayabilirsiniz hem de olumlu gelişmeler bu süreçler içerisinde yaşanıyor olabilir. Mücadeleyi bırakmadan inatla işlerin üzerine gitmeniz gerekecek. Özellikle yirmi dört Şubat dolunay sürecinde yönettiğiniz bir işte lider olarak kararlar almanız, elinizi taşın altına koymanız gerekebilir. Sorumluluk sizin üzerinizde yoğunlaşmaya başlayacak bu tarihten sonra yönettiğiniz işlerle alakalı. Oğlak yükselenler her anlamda çok hareketli bir Şubat ayı geçirmeye hazır olsunlar.
Kova yükselenler Şubat ayının ilk yarısında uzaktan yürüttükleri işlere, yani internet üzerinden yaptıkları işlere odaklanacaklar. Ayrıca eğer yurt dışı bağlantılı yaptığınız bir iş varsa ya da bir işin arka planında arkayı toparlayan bir takım işler yapıyorsanız bunlarla ilgili gündeminiz son derece yoğun olacak. Disiplinli ve istikrarlı şekilde enerjinizi bu işlerin üzerine aktarmanızda fayda var. Zira başarılı sonuçlar alacaksınız. on Şubat'ta gerçekleşecek yeni ay süreciyle birlikte elinize gelen önemli bir işi bu konularda elbette ki takip etmeniz gerekebilir ve başarılı sonuçlar üretmek adına ayrıntıları gözden kaçırmadan işin üzerine yoğunlaşmanızda büyük fayda var. Ayın ikinci yarısı itibariyle yer değiştirecek olan pek çok gezegen sayesinde harcamalarınız maalesef bu ay biraz fazla seyredebilir. Lüks harcamalara yönelebilirsiniz. Elbette ki Şubat ayının ikinci yarısında yükseleninizin üzerinde yoğunlaşmaya başlayacak olan gezegen enerjileri sebebiyle gündeminiz biraz daha hareketlenmeye başlayacak. Ele almanız gereken işleri ayın yirmisine kadar tamamlamanızda büyük fayda var. Çünkü yirmi biri itibariyle yanık, yani enerjilerini iyi yansıtamayan şekilde gökyüzünde yerleşim yapacak olan gezegenler sebebiyle sorumluluklarınızı unutabilirsiniz. Yapmanız gereken önemli işlerde iletişim açısından aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Fazlasıyla hızlı gelişen gündem nedeniyle ajandanıza işlerinizi yerleştirmekte ve bunları yetiştirmekte zorlanabilirsiniz. Ayın son on gününde yaptığınız yazışmalara, verdiğiniz talimatlara dikkat etmenizde büyük fayda var. İş ortamınızda yaptığınız işlerle ilgili süregelen tavrınızın dışında bazı tutumlar sergilemeniz gereken önemli sorunlarla mücadele etmeniz gerekebilir Şubat ayının tamamında. Farklı yaklaşım sergilemek en önemli hedefiniz olmalı farklı sorunlar karşısında. Bu ay yakın çevrenizle olan iletişiminizde biraz zorlanacaksınız. Sözleriniz sert veya ters anlaşılabilir. Yapacağınız kısa seyahatler varsa bu seyahatler esnasında başınıza bir takım aksaklıklar gelebilir. Pazarlıklar, toplantılar, sunumlar bu ay sizi bir hayli zorlayacağa benziyor. yirmi dört Şubat'ta gerçekleşecek dolunay esnasında partnerinizin hayatıyla ilgili önemli bir konunun neticesini alıyor olabilirsiniz. Ya da uzun zamandır peşinde koştuğunuz bir anlaşma, sözleşme, pazarlık konusu varsa bununla ilgili önemli gelişmelerin yaşanması da söz konusu olabilir.
Balık burçları Şubat ayının ilk yarısında özellikle sosyal çevreleri anlamında son derece yoğun olacaklar. Arkadaşlarınızla ilgilenmeniz gerekebilir, dostlarınızın size ihtiyacı olabilir. Bazı konularda onlara destek olmanız gerekebilir. Ayrıca birikimleriniz, hedefleriniz, yetiştirmeniz gereken işler, takım çalışması gerektiren bir takım faaliyetler üzerine de enerjinizi yoğunlaştırmak durumunda kalacaksınız. Bunu gerekli disiplin ve özveriyle yapabilme şansına sahipsiniz bu ay. Özellikle ayın ilk yarısında. on Şubat'ta yaşanacak yeni ay süreci ise size, e, sosyal çevrenizle ilgili önemli bir haberi getirebilir. Sağladığınız kontaklar, kurduğunuz kontaklar neticesinde önemli bir hedefinizi, işinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yatırımlarınızla ilgili, birikimlerinizle de ilgili yeni bir girişim yapma fırsatını bu yeni ay sürecinde buluyor olabilirsiniz. Şubat ayının ikinci yarısı itibariyle ise gündeminize internet üzerinden yürüttüğünüz işleriniz gelecek. Ayrıca eğer yurt dışı bağlantılı bir takım çalışmalarınız varsa bunlarla da yoğun şekilde ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Çünkü bilhassa ayın yirmi birinden sonra yanık duruma geçecek olan Satürn ve Merkür sebebiyle bahsettiğim internet ya da yurt dışı alakalı işlerinizde geri planda yaptığınız eğer bir takım çalışmalar varsa bir iş kolu için bunlarda ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Yazışmalarda, ifadelerde, iletişimde bir takım aksaklıklar olabilir. Verdiğiniz sözleri unutabilirsiniz. Sorumluluklarınızdan bazılarını atlama potansiyeline de sahipsiniz. O nedenle dikkatinizi toplamaya çalışmanız yirmi birinden sonra Şubat'ın çok önemli olacak. Şubat ayının tamamında eğer evlat sahibiyseniz onlara karşı olan tutumunuzda bir takım radikal değişiklikler yapmak durumunda kalabilirsiniz. Ayrıca eğitim, medya ya da hobileri üzerinden iş yapanlar için bu ay işlerine karşı daha farklı tutum, daha farklı çözümler üretme zorunluluğu doğabilir. Balık yükselenler maalesef ki Şubat ayı içerisinde parasal konularda finansal durumları ile ilgili çok şanslı değiller. Bir takım beklemedikleri harcamalarla bütçeleri sarsılıyor olabilir. Ayrıca ellerine geçen paranın olduğu gibi harcanıyor olması da potansiyel etkileri arasında. Bu ay iş yerinizde bir takım sorunlarla uğraşmanız gerekebilir. İş arkadaşlarınızla aranızda bazı çatışmaların olması söz konusu olabilir. Bunların üzerine ısrarla gitmeniz lazım. Boş vererek eğer konuları ötelerseniz ileride daha fazla yük getirerek, sizi daha fazla yorarak bu mevzuların gündeminizi meşgul etme potansiyeli var. yirmi dört Şubat dolunayı ise eğer takip ettiğiniz bir davalık konunuz varsa ya da sağlık ilintili bir problemle ilgileniyorsanız hayatınızda bunun netleşmesine, sonucunun gelmesine, durumun ne olduğunun tam olarak anlaşılmasına sebebiyet verecek.